Arkadaşlar, soru şu bileşiği hem indirgeyerek hem de yükseltgeyerek ozonlayacağız. Hangi ürün oluşur? Onu soruyor bize. Şimdi yükseltge ozonlama, indirgeyerek ozonlama da şu. Ozon ver dedik. Çinko dedik. Asetik asit içerisinde. CH3CO OH. Asetik içerisinde. İndirgeme. İndirgeme de neydi? Çift bağlar ya aldehit oluşacaktı ya keton. Çift bağ karbonlarında hidrojen varsa ne oluşturur? Aldehit. Çift bağ karbonlarında hidrojen varsa aldehit oluşturur. Çift bağ karbonlarında hidrojen varsa aldehit oluşturur. Burada aldehit oluşur. CH3, CH2, 7, çift bağ var. Şu aldehit. Öbür ürünümüz de şu. Öbürü de diğer aldehit. Yine CH2, şu 7 tane var şurada. 7 tane var. OH. Bu. Peki bunu ozonladık. Daha sonra hidrojen peroksitle bazik ortamda etkileştirdik. Bu kez ne oluşacak? Çift karbondaki gruplara göre ya keton oluşacak ya karboksil asit. Burada hidrojen varsa nereye kadar gidecek bunlar? Karboksil asite kadar gidecek. Olay şu. İndirgemede aldehit oluşmuşsa yükseltgemede karboksil asit oluşur. Yani çok farklı bir şey değil. Şu. OH artı şu. H O CH2, şurada 2 var. 7. Şurada da OH vardı herhalde, değil mi? Yani ürünün orijinalinden geliyor. OH. Bu. Anladık mı arkadaşlar? İndirgemede aldehit oluşmuşsa yükseltgemede karboksil asit. Şurayı komple temizleyelim.
İlk önce şöyle bir kes yapalım. Evet. Daha sonra şöyle kes yapalım. Peki gelelim şu soruya. Bu soru. Hadi bakalım herkes bakalım ne yapacak? Herkes fikrini söylesin. Soru şu. Şunu. Bunu şöyle yazalım. Bu tarafa yapalım bunu. Bir, ozonladık. İki, çinko ve asetik asit verdik. Bunu verdik. Evet. Ne oluşur arkadaşlar? Ne oluşur? Şu bağ kopar. Burada keton. Burada ne oluşur? Aldehit oluşur. Olay bu. Hiç diğer tarafa gitmeye gerek yok. Bakın. Şurada keton, değil mi? Şuradan başlıyor şeyimiz, karbonumuz. Kaç karbon yazacağız? 1, 2, 3 tane karbon yazacağız. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dördüncüsü aldehit. Dördüncüsü aldehit. Yani şöyle yazacağız. O, H. Bu. Peki bir ozonladık. İki hidrojen, kısaca hidrojen peroksit yazdık. Bu kez ne oluşur? Bu kez ne oluşur? Evet arkadaşlar. Ne oluşur bu kez? Keton kalır. Çünkü keton yükseltgenemez, değil mi? Sadece aldehit neye dönüşür? Karboksil asit. Olay bu. Şu. Bu keton kaldı. Şurası 1, 2, 3, 4. Burası da neye dönüştü? Karboksil asite dönüştü. Doğru mu? Peki C'yi nasıl yapacağız? Aslında şimdi en basit olan C'si. Şunu silelim.
C'yi nasıl yapacağız? Şimdi C'de ben hemen reaksiyon şartlarını yazayım size. C'de 1 ozon, 2 çinko asetik asit. Ne oluşur burada? Keton oluşur değil mi? Şurası kopar. Bakın. Aferin. Keton oluşur. Keton. Şuraya ketonlar işte. Keton. Peki. 1 ozonladık. 2 hidrojen peroksitle tepkimeye soktuk. Yani yükseltgeme yaptık. Ne oluşur? Yine keton oluşur. Aynı ürün oluşur. Değil mi? Yine aynı ürün oluşur. Şey mi yaptık biraz? Doğru. Şöyle olması lazım. Evet. Şurada yine keton oluştu. Doğru mu? Doğru. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Doğru. Keton oluşur. Yani sorular böyle arkadaşlar. Çok da zor olduğunu düşünmüyorum yani. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Siz nasıl düşünüyorsunuz? Buradan seçelim, bir soru yapalım. Bir alkenden çıkarak bir alkin sentezi mesela şu. Veya 4 ya da daha az karbonlu atomdan çıkarak bunun sentezi. Veya sikloheksenden çıkarak bunun sentezi. Hangisini yapalım mesela? Siz bunu söyleyin. Bir tanesini seçelim, yapalım. Hangisini? Bundan mı? C'yi 10-25'te C'yi yapacağız, öyle mi? C'de şu. Siz 1 brom 2 metil sikloheksenden çıkıyorsunuz. Yani şöyle siz 1 brom 2 metil sikloheksan sis olacak.
Buradan sis 1 brom 2, yani hidrojenler, şimdi burada bromlar var. Burada ne var? Metiller, metil var. Sis. Hidrojenler var. Hidrojen var. Buradan yola çıkarak sis 1, evet. Sis 1 brom 2 metil.